Sonra geri adım atıyor. Bütün piyasa alt üst oluyor yine filan.
Hı hı.
Şimdi son olarak siz bir haber paylaştınız. Çünkü Amerika'da şu konuşuluyordu. Amerika'yı büyük yapacağız derken iPhone'u on bin dolara çıkartmayalım lütfen filan deniliyordu.
Evet, evet,
Ee, ve şimdi de geri çekildi buradan. Bir geri adım attı.
evet.
Şimdi Trump başımıza küresel ekonomide neler getirecek?
Evet, e, Trump bir kere çok belirsizlik getirdi ve bu yaptığı işte haklı olduğu yerler olsa bile execution yani uygulaması e, çok kötü, çok amatörce. Çünkü Trump burada e, mesela Bessent'ın bile haberi olmadığını öğreniyoruz.
Yani kendisi Maliye Bakanı.
E, e, evet, Bessent'ın bile haberi olmadığını biliyoruz. E,
Ona bile söylemeden yapmış bu işleri.
o, evet, e, yani son dakikada.
O zaman orada da büyük turp belirsizliği var.
Orada işte Peter Navarro'yu dinliyor. Elon Musk'ın moron dediği.
Moron dedi.
Peter Navarro'yu dinliyor. E, Lutnick'i dinliyor. Lutnick de Ticaret Bakanı. Şimdi bu haberin üzerine bir de onun da açıklamaları geldi. Ya aslında öyle değil. Bir ay sonra e, onlar da yarı iletken e, kapsamında değerlendirilecek. Yarı iletkenlere de özel vergi gelecek falan dedi bir de. Öyle de bir şey de var yani orada. Peter Navarro'yu dinledi. Dinledi ve bir büyük bir belirsizlik oluşturdu. Oluşturdu ama e, ben şöyle takip ettim olayı. Bence orada şöyle çok önemli bir ayrıntı var. Ee, onun baş destekçilerinden Pershing, Pershing Capital'in de işte şeysi e, sahiplerinden Bill Ackman'ın orada tweet'i var. Açık açık dedi ki Bill Ackman, bir e, tamam haklı olabilirsin ama bir doksan gün ara verelim. Ticaret ortaklarımızla, müttefiklerimizle müzakere edelim. E, oradan çıkan sonuçlara göre bir karar verelim. Çünkü şu anda yani böyle çok ani oldu ve bu çok büyük bir rahatsızlık yaratıyor dedi Bill Ackman. Bill Ackman'ı dinledi. Çünkü Bill Ackman ve Lutnick birlikte gidip onun kampanyasına destek olmuşlardı birlikte. Bill Ackman'ı dinledi. Ee, Jamie Dimon, e, J P Morgan'ın C E O'su, o da e, üstü kapalı bir takım destek vermişti bu şeyler konusunda. Göçmenler, yasa dışı göçmenler yerlerde yatıyorlar New York'ta bilmem ne falan, bir çözüm bulunması lazım diye. O da dedi yani bu işin bu iş çok kötü bir tarafa gidiyor, çözüm bulunması lazım. Amerikan dolarının rezerv para özelliği sorgulanmaya başlanmıştı. Çünkü Amerikan on yıllık tahvil getirilerinde inanılmaz hızlı bir yükseliş oldu. Japonya satıyor dendi. Çünkü Japonya onu satıp rezervini dolar alacak, parasını korumaya çalışacak o sayede falan dendi. Onlar Bloomberg'de de yazıyor. Sonra dediler ki spekülasyon bu ama neyse. Yani böyle bir sürü olaylar oldu. O kendi iç grubundaki o Peter Navarro, ona akıl veren başka üç beş kişiyle birlikte hareket edip şöyle diyebilirdi. Neymiş? Gümrük vergilerini arttırıyormuşuz. Benden başka bir şey beklemeyin. Diyebilirdi Trump.
Bugün bambaşka bir görüntüyle karşı karşıya olabilirdik dünya küresel piyasalarında. Trump öyle yapmadı. Benden başka bir şey beklemeyin demedi Trump. Akıllı insanları, Elon Musk'ı, Bill Ackman'ı, Jamie Dimon'ı dinledi Trump. Kötü bir şekilde idare ediyor ama inat etmiyor yanlışta.
Fikrini değiştirebiliyor.
Bir yerden sonra fikrini değiştirdi ve e, bu çok önemli bence.
Türkiye'de eksik olan diyorsunuz.
Türkiye'de başka yerde Çin, Çin'le ben karşılaştırıyorum. Çin çünkü sen ne kadar arttırıyorsan biz de aynısını arttırıyoruz dedi. Yani Çin de böyle bir e, akıllıca bir şey yapmadı Trump'ın karşısında.
Ama adamlar ne yapsın yani kendilerine yönelik böyle bir hamle gelince onlar da kısasa kısas dediler herhalde.
Ha, aslında tabii işte burada zaten yanlış olan o. Ee, Başkan Reagan'ın bu konudaki bir videosu çıktı ortaya. Hatta Milton Friedman'ın Başkan Reagan'ın konuşmasını anlatan bir videosu da ortaya çıktı. Yani Başkan Reagan ortada diyor, diyor ki siz bir teknede ticari ortaklarınızla birlikte bulunuyorsunuz ve bir tanesi teknenin dibinde delikler açıyor. Şimdi siz sen açtıysan ben de açarım deyip kızıp delik açabilirsiniz. Bazıları buna karşılık vermek der. Ben buna aptallık derim demiş. Yani burada çünkü bu gümrükleri koyduğun zaman kendine zarar veriyorsun ve kendini de işin içinden çıkılması zor bir duruma sokuyorsun. Şapa oturmak diyoruz biz buna. Diğer ülkeler öyle yapmadılar. Çin gibi yapmadılar. Biz de yaparız ederiz falan dediler ama uzlaşmaya yakındılar. Çin durumu belki, Çin'de de bu böyle akıllı adamlar var ama onları dinlemediler. Belki de dinleyemediler. Çünkü Çin gibi bir yapıda hep güçlü görünmek zorundasın. Biz çok güçlüyüz, biz çok harikayız. Hruşçov falan gibi işte Brejnev gibi onlar da çok güçlü görünmek zorundalardı. Şimdi burada mesela Trump geri adım attı. Bak tükürdüğünü yaladı falan. Değil. Adam yapabilir. Yanlış bir iş yapıldı. Düzeltelim. Çin öyle değil. Bu işin sonunda peki ne olacak derseniz bir Amerikan şirketi bundan sonra Çin'e yatırım yapacaksa beş defa daha düşünür. Bir Amerikan şirketi Çin'de bir şirketle ortak olacaksa beş defa daha düşünür.
Ha, çünkü rasyonel bir şey yok diye düşünür, öyle mi diyorsun?
Hem rasyonel bir şey yok, hem yeni dünya düzeninde Amerika Çin'i baş rakip olarak görüyor. Hem askeri, hem askeri hem diplomatik.
Evet, onu anladık zaten. İlk günden itibaren savaş oraya.
Rusya değil Trump açısından. Rusya değil. Rusya Avrupa'nın problemi. Trump'ın değil problem. Bak bu çok büyük bir değişikliği, sismik bir değişikliği gösteriyor. Bu apayrı bir şey. O yüzden burada bir ticaret savaşı bunun ilk açılış hamleleri. Bu daha başka yerlere gidecek bu iş. Öyle gözüküyor yani. Bu Trump bir belirsizlik ortaya çıkarttı, bir fırsat da ortaya çıkarttı. Çünkü Türkiye için değil, hayır.
Türkiye içinde, Türkiye içinde. Türkiye için, Türkiye doları tuttuğumuz için, dövizi tuttuğumuz için.
Türkiye, yani Türkiye'de finansal istikrar yok. Enflasyon çok yüksek.
Aa, niye öyle, öyle demeyin, sıkı para politikası var.
Ee, öyle. İşte demin demin şeyi söyledik yani üçlü e, imkansızlık üçlemesini söyledik. Sen hem faizi ben belirleyeceğim, hem kuru ben belirleyeceğim dersen o zaman serbest e, sermaye hareketleri serbest olamaz.
Dövizi tutacağım.
Bir yerden sonra ona senin bir sınırlama getirmen gerekir.
E getiriyor zaten işte, atıyorum unlu mamullere zam yapabilmek için izin almak zorundasın vesaire.
Hayır hayır demek istediğim yani mesela sen paranı verip dolar alamayabilirsin.
Ha o şekilde anladım.
Paranı verip altın alamayabilirsin. Almak zorlaştırabilir. Makasları çok açabilir. Aşırı işte B S M V'leri bilmem neleri arttırabilir. Bir sürü sıkıntı çıkartabilir sana. İş oraya giderken zaten sana sermaye gelmez. Böyle sermaye kontrollerinin konuşulduğu bir ortama niye sermaye gelsin? Zaten sermaye gelmemesi için üç sebep var. Bir tanesi finansal istikrarsızlık, ikincisi sermaye hareketlerinin e, serbest olmaması ihtimalinin giderek artması. Çünkü bu iki şeyi tutmaya devam ettiği için, bir taraftan da rezerv kaybettiği için. Üçüncüsü de TÜSİAD'ın şeyin, adamların e, iş dünyasının demin söylediğiniz gibi TÜSİAD haricindeki şirketlere de kayyum atanmasının falan.
Yurt dışı yasağı getirildi. Zorlu'nun C E O'suna yurt dışı yasağı getirildi.
Ha böyle şeyler böyle şeyler olması, bunlar bunlar o zaman buraya para getirir mi?
İkisi de istifa etmek durumunda kaldı.
Buradaki tek hikaye orada bir şu anda e, Gazze'de bir ricat konuşuluyor. Oradan geri çekilmek zorundalar. Koruyamıyorlar artık orayı, savunamıyorlar. Ricat edecek adamlar nereye kaçacaklar? E, o zaman belki Türkiye'ye mi gelir, Suriye'ye mi gelir, Lübnan'a mı gelir, bilmem ne.
Bir milyon Filistinli göçünden bahsediliyor.
Evet, bu ricat nereye yapılacak?
Böyle pazarlıklar yapıldığı iddia ediliyor.
Nereye yapılacak? Mısır bize yapılmasın diyor. E, belki burada işte bir Amerika ile anlaşılır, Türkiye'ye gelirse Türkiye'ye de bir para gelir mi bilmem ne mi, bir swap yapılır mı falan gibi kısa vadeli işler konuşuluyor. Bunların hepsi kısa vadeli işler. Bunların hiçbir geçerliliği, bir sürdürülebilirliği bir şeysi olan değil. Türkiye'nin dönmesi, yüzünü dönmesi gereken şey, yapması gereken şey Orhan Gazi zamanından beri o Avrupa'da bizim toprağımız var. Biz Avrupalıyız arkadaş. Öyle veya böyle. Biz bunun yerimiz bizim orası. Atatürk falan bu ülkeyi yaparken İran'a benzetmemiş.
Allah muhafaza diyeyim ya.
Ha yani İran, İran'a İran'da çok güzel bir kültür, çok çok köklü bir kültür, bilmem ne.
Mutlaka da yani. Kim orada yaşamak ister Allah aşkınıza ya?
Tabii yaşıyor işte Tabriz'de, orada da Türkler var.
Evet.
Ama yani oraya benzetmemiş. Biz Avrupa'ya, bizim bizim gitmemiz gereken yer orası. Anlaşmamız gereken, e, kendimizi onların sevi- çıkar seviyesine çıkartmamız gereken yer orası. Biz Burundi'yle, Zimbabwe'yle, şeyle, e, Güney Sudan'dan falan karşılaştırılacak ülke miyiz?
Ama işte aynı ligdeyiz ya şu anda enflasyonda. Bir soru daha soracağım sonra size.
Yani.